Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çap Yayınları'nın bu hafta Türkiye genelinde yapmış olduğu ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. Paralel iki kırmızı doğru arasında iki tane dikdörtgen verilmiş. Aralarındaki alfa kaç derecedir? Şöyle ki şu köşe 90. Şimdi M açıyı gördünüz mü? 35'te şuradaki açının toplamı 90 yapması lazım. O da kaç yapar? 55. Aynı manzara diğer tarafta da geçerlidir. 90, 75 ise burası ne olacaktır? 15. Şurası nedir? 90. 15, 90, 75. Şurası 90 ise 55 bu tarafsa şuraya ne kalacak? 35. Şimdi şu 90. Burası alfa ise şurayı bulursam alfaya varırım. 75, 35 tane yapar. 110. Kaç kaldı şu açıya? 70. 70, 90, 20 alfa açımız. 32. soru. 3 tane özdeş ikizkenar C köşeleri birleştirilerek bir şekil yapılmış. Kırmızı doğrular çekilmiş. Aralarındaki açı isteniyor. Alfa isteniyor. Şimdi eş oldukları için şu açılar eşit. Şu da şuraya eşit. Dolayısıyla şurası da şuraya eşit. Yani 150'nin arkasındaki 360'a tamamladığımızda 210, 3'e bölersek 70, 70, şuradaki açıda 70. Alfamız burası. Şimdi arkadaşlar kısa kenarlarına A desek, A, şurası da A. Uzun kenarlar, eşit kenarlarına şunlar hep B'dir. Hepsini yazmıyorum. Şimdi nereye dikkatinizi çekiyorum? A, C, B üstüne bakın. Bir de A üstü, C, B2 üstüne bakın. Yani eş üçgenler.
Şurası B. 140 A. Alfa, beta. Aynısı A, C, B üstüne bakın. İnce tarafına, uzun tarafına ne dedik? Alfa. O zaman burası nedir? Alfa. Şurası beta. Şimdi A, D, B üstü. Şöyle bir bumerang var orada. Şöyle nerede çizelim? Şu tarafa çizelim. Şurası 150. Şurası alfa. Şu alfa ile karıştırmayalım. Oraya ne diyelim o zaman? Teta. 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 Şurası beta. Bizim aradığımızda şurası alfa. Şimdi üçgenin içinde teta ile beta'nın toplamı nedir? Tepe açısı kaç? Şurası 70, 70, 140. Geriye ne kaldı? Teta ile beta'ya 40. O zaman teta beta 40 ise bumerang neydi? Alfa artı teta artı beta eşittir 150. Şu arkadaşlar kaç? 40. Salla karşıya. 110 cevabımız. 33. soru. Burada 3 farklı üçgen veriliyor. Diyor ki yukarıdaki kenar uzunlukları ve açı ölçüleri verilen üçgenlerden hangilerinin çevrel çemberin merkezinden ve diklik merkezinden geçen doğru aynı zamanda üçgenin herhangi bir köşesinden geçer. Bu şu demek arkadaşlar. Çevrel çemberin merkezi ile diklik merkezinin aynı doğrultuda olduğu uzunluk. Şimdi birinci şekle bakalım. Şöyle ikizkenar olduğu için dik çekiyorum. 2, 2. Şuradan da şöyle bir dik çeksem. Şurası kesinlikle diklik merkezidir. Şeklin içindedir. Şimdi çevrel çemberin merkezi şöyle bir çember çizsem. A'dan inen doğrunun üzerinde olmaz mı? İkizkenar olduğu için. Ya şuradadır ya buralarda bir yerdedir. Ve aynı A köşesinden gelen doğrunun üzerindedir. Bu kabul. İkinci şekle bakalım. Diklik merkezi bir defa geniş açılı üçgen olduğu için dışarıdadır.
Şurada bir yerdedir. Şimdi bu çevrel çemberin merkezi nerededir? Şu doğrunun üzerinde olamaz. Neden? Şurada bir yerdedir. İkizkenar olsaydı yine şekil 1'deki gibi olacaktı. O zaman bu kaybetti. Üçüncüye bakalım. İkizkenar 45-45 olduğu için şöyle bir dik çekiyorum. Diklik merkezi zaten neresidir? Şu C köşesidir. Üç dikin kesiştiği yer. Peki çemberin merkezi nerede? Şu doğru üzerindedir. Çünkü hatta şurasıdır. Çevrel çemberin merkezi. Diklik merkezi burada. Bakın A köşesinden gelen, C köşesinden gelen doğru üstündedir. Bu da olabilir. 1 ve 3. 34. soru. Aşağıda düzgün altıgenin içerisine düzgün bir kenar ortak olan beşgen verilmiş. Ve AC köşegeni altıgenin AC köşegeni çekilip beşgeni B noktasına kesmektedir. Doğrusal olduğunu da söylüyor. Alfa açısı kaçtır? Altıgenin bir iç açısı 120, beşgenin bir iç açısı 108. Şu araya ne kalacaktır? 120'ye tamamlamak için 12. Şurası ne olacaktır? 30, 30, 120. Şurası ne olacaktır? 90. Şimdi buraya dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Şurada büyütüyorum. 108 var ve arada küçük bir boşluk var. Oradan bir bumerang yok mu? Yani 90 artı 12, 102. 102 artı oradaki açı x desem eşittir 108 olmayacak mı? X nedir buradan? 6 derece. Ters açıdan burası 6 olmaz mı? Şu açı 6. Şu kaç? 108. Alfa da tersten oraya geçecektir. Yani alfa artı 108 artı alfa 180 olması lazım. Alfa eşittir 114. 180'den 114 çıkarırsak 66, 70, 80. Evet. 66 bulunmuş olur.
35. soru bir deltoid sorusu. BC CD'ye eşit veriliyorsa AB de AD'ye eşittir deltoid'de. D köşesi 90 ise o zaman B köşesi de 90'dır. Yani 45 45. AE uzunluğu isteniyor. 45'in karşısına dik çekiyorum. 45 45 90'ın hipotenüsü 15 kök 2 ise buralar 15 15'tir. Şuraya x desem AB 15 artı x'e diğer tarafta 15 artı x olması için 6'yı çıkarırsam x artı 9 olacaktır. Şimdi o üçgene dikkat edin. X 15 x artı 9. Tanıdık üçgenleri hemen aklınıza getirin. 8, 15, 17'yi sağlıyor. X yerine 8 koyunca sağlıyor. O zaman AE ne oldu? 17. 36. soru. İlk şekilde KLMN paralel kenarından 4 tane paralel kenar, eş paralel kenar kesilerek alttaki şekil yapılmış. Yani bir nevi şöyle kesilmiş. Şöyle 4 tane eşit parça kesilip ikinci şekil yapılıyor. Ve burada AB, şunların hepsi birbirine eşit zaten. Paralel kenarın uzun kenarları. Şu uzaklık 36. Şunu da çekersem arada zaten eşkenar dörtgen çıktı. Dik kesişecek. 18, 18. AC'de kaç vermiş? 6 kök 3. Şimdi biz bir tanesini bulabiliriz. Yükseklik 18, taban 6 kök 3. 48, 108 kök 3. 108 kök 3. Bir tanesinin alanı. Bunu 4 ile çarpalım. 108, 108, 216, 432 kök 3 paralel kenarın alanı. İlk paralel kenarın alanı. 37. soru. Çok güzel bir soru. Dikdörtgen biçimindeki televizyonun üzerine kare biçiminde bir örtü serilmiş. Şekil 1'de örtünün kenarları televizyonun kenarlarına paralel ve örtünün görünen yüzeyi tüm örtünün 1/4 kadarmış. Şuraya 2A diyorum arkadaşlar. Rahat gelsin diye. Tüm örtünün alanı ne olur? 1/4 ise 6A, 8A. Örtü K noktası etrafına döndürüldüğünde şekil 2'deki gibi 4'te 3'ü gözüküyormuş. LC 10 birim veriliyor.
10. Şu orijinalini şey yapalım. Şuraya 2A dedik. Şunu dışarı doğru da tamamlayalım. 4'te 3'ü ne yapar arkadaşlar? 6A. O zaman buraya ne kalacaktır? 2A. Şu bölgeye ne kalacaktır? 6, 4A. Orası da 4A. Şimdi orada yeni bir dikdörtgen var arkadaşlar. A, B, C, oraya da D diyelim. K, D, C dikdörtgenine bakınız. 4A, 2A, 6A. Köşegeni çekiyorum. 3A, 3A, buraya da A gelmez mi? Şimdi A'nın tabanı 10 sa 2A'nın tabanı ne olacak? 20 olacak. Yani bir kenarı ne yakaladık? 30. Onu şöyle tekrar çok soruyorlar bana. Şu K, D, C, E. Şöyle köşegenini çektim. Şurası 2A, burası 3A. 6A'yı 2'ye böldüm. 3A, 3A, buraya da A kaldı. Şurası 10. A'nın tabanı 10 ise 2A'nın tabanı 20. Demek ki bir kenar 30. O zaman karenin alanı nedir? 900. Şekil 2'deki görünen yüzey 4'te 3 değil miydi? O zaman 4'e bölelim. 3'te çarpalım. 900'ün yarısı nedir? 450. 450'nin yarısı nedir? 225. 225'i şimdi 3'te çarpalım. 7, 675. 38. soru. Şekil 1'de dikdörtgen biçimindeki kağıt KL boyunca katlandığında A köşesi A üstü noktasına, B köşesi B üstü noktasına gelmektedir. Şekilde gözüküyor. 18'e 22 kağıdın kenarları. Şekil 2'deki sarı bölgenin alan isteniyor. Şurası 10 o zaman. Katlandığı için burası 10'dur. Ve kim gördük? 6, 8, 10'u gördük. Şurası 90 ise 22 ise buraya kim kalır? 16. Benzer üçgen var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şimdi sağdaki 6, 8, 10 ise soldaki sarı da benzerse o da kesinlikle onun bir katıdır. Bir kenarı 16 olduğuna göre kesinlikle 12, 16, 20 olma ihtimali yüksek. O zaman şöyle bilmeyenler için yapalım.
Alfa, beta 90, alfa 90, beta şuraya da x diyelim. Şimdi alfanın karşısı x, bilinmeyenden başlayalım. Diğerinde alfanın karşısı 6. Beta'nın karşısı 16. Beta'nın karşısı 8. Yarısı bakın 12 geldi. Bu sarı bölgenin alanı nedir? 12 çarpı 16 bölü 2'den 6 kere 16 96. Şu arkadaşın alanı nedir? 48 bölü 2 24. 24. 4'ünü ver 100, 120 sarı bölgenin alanı. 39. soru bir yamuk sorusu. Öncelikle arkadaşlar burada iki bilgi var. Birincisi bir yamuğun şöyle kenarın orta noktasına bir üçgen alınırsa şuradaki alanla şuradaki alanın toplamı buraya eşittir. Bir de rastgele bir dörtgenin köşegenlerini çektiğiniz zaman A, B, C, D için A çarpı C, B çarpı D'ye eşittir. Şimdi DLC 6. Şurası 6. KLB 18. Şuraya A desem. DAB üçgenini K noktası orta nokta olduğu için burası da nedir? A artı 18. Şimdi şurasıyla şuranın toplamı ne yapar? 2A artı 24. Eşit değil mi KCB'ye? 18 buradaysa buraya kim kalıyor? 2A artı 6 kalıyor. Şimdi KDCB üçgeninde 18 çarpı 6 eşittir A çarpı 2A artı 6. Karşılıklı alanların çarpımları. İki parantez atıp sadeleştiriyorum. 54 6 kere 9 54. A çarpı A artı 3. A yerine 6 koysam 6 kere 9 54 yapacak çünkü. Sağlıyor. A eşittir 6. A 6 ise şu bölgeyi bulabilirim. 12 18. 18 18 36. İki katı neyi verecektir? Yamuğu verecektir.
40. ve son sorumuz. Katı cisim sorusu. Mavi ve kırmızı küplerin birer yüzeyi ile sarı küpün bir ayrıtı yerdedir. Yani ikisini yere koymuşlar, diğerinin bir kenarını değecek şekilde yanlamasına koymuşlar. Mavi renkli küpün bir yüzeyin alanı 1 ise bir ayrıtı 1'dir o zaman. Sarı renkli küpün yüzey alanı 10 ise o zaman bir kenarı nedir? Kök 10'dur. Şimdi şuraya dikkat. Kök 10 1, burası ne yapar? 3 Pisagor'dan. Burası da kök 10. Alfa, beta 90, beta 90, alfa 90, beta eş üçgen değil mi? Şu bölgeyle şu bölge. Alfanın karşısı 3, buradaki alfanın karşısı 3, burası da 1 olacak. Yani kırmızı küpün bir ayrıtı 3 ise hacmi nedir? 3'ün küpü 27. Biraz kolay olmuş. Bu da cevap anahtarı.